Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jenga oyunu çıkacağız arkadaşlar. Şimdi kurallarını size anlatayım. Herkes tek eliyle bir dokunduğunu almak zorunda arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Ama geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız ya like atın ya da yorumlarınızda belirtin. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıramız olduk. Küçük kardeşimden başlıyoruz. Hemen çek bakalım. Şimdi sıra kardeşimde. Şimdi sıra bende.
Ay, ben çıktım.
Hızlı olacağız arkadaşlar. Videomuz çok uzamasın.
Şunu elledim.
Sonra sıra bende. Şöyle ben bunu dokunalım.
Arkadaşlar çok titriyor. Çok kötü.
Arkadaşlar
Düşerse vallahi yanacaklar. Kim düşürse bu arada arkadaşlar o yanıyor. Yanan kişi de eleniyor.
Arkadaşlar çok kötü bir hamle çektim. Yalnız düşecek gibi.
Titriyor arkadaşlar, çok korkuyorum.
Düzeltmek yasak bu arada oynarken. Şimdi sıra bende. Yalnız ben bir bazen arkalardan alınca yardım alabilirim.
Ya
Kardeşim çekti arkadaşlar ve yandı. Şimdi kalanıyla devam edelim biz.
şimdi şunu kenara alalım.
Hızlı olalım. Devam edelim. Ben hamlemi çektim. Karşımda sıra. Küçücük kaldı gördüğünüz üzere. Hadi çek bakalım. Şimdi sıra bende.
Küçüldü. Arkadaşlar küçük olunca.
Arkadaşlar dönüyor. Şimdi sıra bende.
Ay.
Arkadaşlar hayır, dokunum çekti.
Tamam. Dokunmam.
Bir elinle çekeceksin.
Ama arkadaşlar her an düşebilir.
Başardı arkadaşlar.
En köşeden çıkışım.
Arkadaşlar bu arada kazanan ödül olsun, ödül ne olsun bunları da yazabilirsiniz.
Arkadaşlar çok kötü titriyor.
Hızlı.
Gördüğünüz gibi çok
Düzeltme. Lütfen.
düzeltirsek hile olur. Aa, çıkmıyor.
Çıktı arkadaşlar. Çıkıyor. Ve düşeceği her halinden böyle.
Ay. <gasps> Arkadaşlar düşmüyor.
Düşmedi.
Ay, çok korkunç.
Arkadaşlar nasıl?
Çok kötü bir hal aldı. Şuradan çıkıyorum.
Şunu düzeltelim. Ya da ben bunu alayım. Hadi hızlı.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı mark. Arkadaşlar hile yaptı. Yandı.
Tamam.
Diskalifiye. O zaman diğer şeyinde bu sefer sana bir haklayayım. Diğer şeyini çek.
Tamam. Ama
Neyse arkadaşlar, zaten karşım yanmıştı. Ee, bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız dediğimiz gibi like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.